Vah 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 deme, gel buraya gel Çınar. Çınar. Bana bir söylesene, bu içerisinin hali ne?
Oradan ben sana yayacağım için üzülmeyin.
Sen ip bulup nasıl bağladın bu sandalyeleri? Bana bir söyle.
Buradan anneyi içine ipleri tutup da bağladım oraya, diğerine de yaptım. Ondan sonra Et abime ipi bozuyor diye yaptım bunu.
Hı?
Ondan sonra neymiş? Onları kesiyor diye yaptım oradan bana.
Allah Allah.
Sana neyin hepsini bir parça tunu giymiş sadece. Oradan yaptım oraya. Sonra buraya bağladım.
İpi nereden buldun peki?
Oraya yaptım. Sana neyin tam burayla buldum. Oraya yaptım. Diğerini de buldum işte.
Neden bağladın peki şimdi bunları? Niye bağladın?
Oradan bu sana neyi yiyor yani yaptım.
Bak yastıklarımı da atmışsın yere. Niye yaptın bunu? Sen şimdi bu yastıkları toplayabilir misin?
Oradan topçuyamam ben topçu ama ben topçuyorum yoyuda.
Ama dağıtabilmişsin. Gel buraya, gel gel. Gel bakayım.
Niye?
E, dağıtırken yorulmuyor musun peki?
Yorulmuyor.
Bak kıyafetini de boyamışsın. Abinin kalemlerini mi aldın sen?
Evet, oradan yetim dedim.
Ama kıyafetimize resim çizemeyiz Çınar'cığım. Sen dün banyo yapmadın mı?
Ama
Bak bakayım bana.
diyemedim.
Dün biz seni nasıl bıcı bıcı yaptık?
Evet.
Evet ama sen şimdi böyle yapınca...
Burada buradan neyi buraya da kaçıyor büyüktü ben.
Niye sandalyelerimi dağıtıyorsun Çınar?
Oradan ipini bağlayacağım.
Evet, evet. Bak hep ip bağlamışsın, yırtmışsın.
Evet.
Ama böyle hiç güzel olmuyor.
Bak işte buraya yapıyor sana neyini sen.
Ben çok üzülüyorum. Nasıl yapıyorsun? Dur göreyim.
Buraya yapıyor üzülmeyin.
Baksana hep yırtılmış.
Üzülme. Üzülme diye yaptım ben sana.
Üzülmeyeyim diye yaptın.
Evet.
Ben üzülmeyeyim diye benim eşyalarımı mı <laughs> dağıtıyorsun, yırtıyorsun?
Ben tam ben bunu yarın çıkartayım üzülmeyin diye.
Allah Allah. Bak ben sana çok güzel bir defter verdim. Dedim ki bu deftere resim yapabilirsin dedim. Ama sen cicilerine yapmışsın resmi. Kıyafetlerine yapmışsın.
Oradan ben bunları İpte yani.
Bir de sandalyemin altını da bak pastel boyayla karalamışsın.
Evet, buralarda hep bu.
Evet.
Bura için olmuş.
Neden yaptın aşkım?
Ondan sonra bu dananeyi kiyaya şimdi oraya çıkartacağım bunları. O ona da gidemeyeyim.
Nasıl temizleyeceğiz şimdi bunları?
Ben demiştim hep beraber temizlik temizlik.
E beraber mi karaladık?
Aa,
Evet, sen tek başına karaladın. Neden beraber temizleyelim?
evet, oradan bunu da buluyorum ki.
Allah Allah.
Yere ip çıkmış. Orada
Başka neler yaptın? Anlat bana.
bir de ben ip bir de yapmadım patladı.
Yapmışsın işte anneciğim. Bak benim yastıklarımı yerlere atmışsın. Sehpalarımı devirmişsin. Sandalyelerimi ters çevirmişsin.
Oradan oraya yapayım demiştim.
Niye öyle yapayım demiştin? Niye niye?
Oradan korkuyorum ya yapacağım.
İnsan korkuyor diyor. Evin eşyalarını böyle yapar mı Çınar?
Yapar.
Allah Allah. İlk defa senden duyuyorum şimdi.
Evet.
Evet. Hiç de bile evet değil.
Ona da da bir de.
Tamam mı anneciğim? Sonra da ne